Son bir telefon alalım. Berna Çelen Edirne'den. Berna Hanım iyi geceler.
Merhaba, iyi geceler Beyaz Bey.
İyi geceler. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, ben de iyiyim. Berna'cığım nerede okuyorsun?
Edirne'de çalışıyorum, öğretmenim.
Ha, Edirne'de öğretmensin.
Evet.
Peki, Allah kolaylık versin. Buyur, hemen sorularını alalım.
Teşekkür ederim. Öncelikle Hazal Hanım'a bir sorum olacak.
Evet.
Buyurun.
Merhaba.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Nasılsınız? İyi akşamlar.
Teşekkürler siz.
Teşekkür ederim. Sahne sanatları okuyorsunuz. Şu an hala daha devam ediyorsunuz diye biliyorum.
Evet. Evet.
Bölümünüzün şu an bulunduğunuz yere çok fazla bir etkisi var mı? Yani eğer o bölümde okumasaydım, farklı bir bölümde okusaydım çok farklı bir yerde olurdum diyebiliyor musunuz?
Öyle olurdu herhalde ya.
Yani diyemiyorum çünkü ben lisedeyken başladım çalışmaya.
Hı.
Ama sahne sanatlarının önümüzdeki yıllarda, hatta şu an bile birçok faydasını görüyorum. Çünkü biz bedenimizi kullanmayı öğreniyoruz bölümümüzde.
Hı hı.
Dolayısıyla evet, belki şimdi değil ama önümüzdeki yıllarda göreceğime inanıyorum faydasını.
Evet, almış cebe atmış. O illa bir yerde çıkacak.
Evet.
Bir diğer soru.
Çok başarılısınız. Gerçekten rolden role geçişleriniz o kadar güzel ki Hazal Hanım. Hani hiç yadırgamıyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Çok farklı iki rolle arda arda geldiniz. Daha sonra filminiz falan. Hiç yadırgamıyoruz, hiç garipsemiyoruz. Çok güzel. Yani yaşınız çok genç. Böyle büyük bir başarıya imza atabilmek bence çok önemli.
Bir dakika, bir dakika.
Oyunculukta özellikle.
Çok teşekkür ederim.
Pardon.
Devamını diliyorum.
Sağ olun.
Erdal Bey'e bir sorum olacak.
Ya bir dakika, bir şey soracağım. Hiç yadırgamıyoruz yanlış bir laf değil mi ya?
Evet.
Yadırgıyor olması gerekmiyor mu? Farklı bir role geçtiğin zaman çok yadırgadım, yepyeni bir şey yapıyor demesi gerekmiyor mu?
Hayır, yani hani üf hiç olmamış, zengin kızıydı. Şimdi bu Feriha da nereden çıktı falan. Hani hiç öyle bir şey hissettirmiyor bize.
Şaşırmıyoruz anlamında.
Yadırgamıyoruz. Onu o rolde hani garipsemiyoruz demek istedim.
Ha, anladım. Ha. Peki, tamam. Peki, hemen diğer soru.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Erdal Bey merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Buyurun.
Erdal Bey yeni görmüş gibi Feriha. Ha, Erdal Bey siz de mi buradasınız?
Aa, şimdi gördüm. <laughs> Çok başarılısınız.
Evet.
Çok keyifle izliyoruz. Bizden biri gibisiniz. Sokakta karşılaştığınız izleyicilerinizin tepkileri nasıl oluyor bilmiyorum ama benim tepkim ve çevremdeki insanlardan duyduğum, hani anlıyoruz. Çok iyi bir oyuncu, işte yetenekli, tamam hepsi güzel, hoş. Ama bir insan polis triplerini bu kadar nasıl edinebilir? Ne kadar güzel oturtuyor üstüne. Yani bu kadar nasıl üstüne oturtabilir? İçine polis kaçmış gibi. <laughs> Çok başarılı, çok iyi. Herkesten duyduğumuz tepkiler böyle. <laughs> Sizin nasıl bilmiyorum aldığınız tepkiler ama çok güzel. Çok başarılısınız. Çok beğenerek izliyoruz.
Eyvallah.
Sizin de başarılarınızın devamını
Evet, içinize...
O 80'lerden kalma bir şey.
diliyorum.
Evet, 80'lerden kalma diyorsun da.
<laughs>
Evet.
Eyvallah, çok teşekkür ederim. Ne diyeceğim bilemedim şimdi.
Yok, rica ederim. Hak ediyorsunuz. Bunlar hep yani duymamız gereken şeyler zaten.
Bir dakika, bir dakika Berna.
Son olarak
İçimdeki polisi çıkarttık.
Arkadaş, bu nedir ya? Bunu ama devamlı her hafta düşüyor. Bunu artık bunu bir yere yapsanıza ya. Bu nedir böyle devamlı böyle? Evet. Peki. Devam edelim. Dökülüyoruz yavaş yavaş.
Soner Bey merhaba.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Nasılsınız? İyi akşamlar.
İyiyim, çok iyiyim, teşekkür ederim.
Abi otobüste mi karşılaştınız? Niye? Niye böyle bir...
Ne oldu?
Soner Bey merhaba.
Keşke otobüste karşılaşsaydım.
Merhaba. Selam sen.
Çok isterdim.
Hayır, ben öyle selamlaşıyorum.
Erken geldiniz bugün. Niye böyle?
Ben öyle seviyorum.
Tamam.
İnsanlara elimle selam vermeyi seviyorum.
Tamam bir şey demiyorum yani de ya garip olmadı mı yani?
Daha ne diyeceksin zaten, dedin diyeceğini. Yani gayet selamlaşıyorum.
Hayır.
Ya abi niye böyle yapıyorsun bana ya?
Yapmıyorum bir şey ya. Merhaba tekrar, İyi akşamlar dilerim.
İyi akşamlar, merhaba.
Ne haliniz varsa görün hiç.
Çok öncelikle dansınız çok iyi.
Çok teşekkür ederim.
Bayılıyorum dansınıza. Yani ne duyarsınız duyun, mükemmel dans ediyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Bana laf
Çok sağ olun.
Müziği vücudunuzla çalıyormuş gibisiniz.
sokuyor, bana laf.
Çok başarılı, çok güzel.
Hay! Arkadaş Berna sen nereden çıktın ya?
Çok, evet.
Önümüzdeki hafta konukların listesini Berna'ya verin, soru hazırlasın bize ya.
Vallahi. <laughs> Yok.
Vallahi süpersin. Bir dakika bir şey konuşuyoruz Berna bizde.
Tamam. <laughs>
Abi ne kadar güzel bir betimleme.
Evet.
Müziği vücudunuzla çalıyormuşsunuz gibi diyor ya.
Ne diyebilirim?
Ama hangi alet? Hangisi yani?
Çok güzel. Yani çok beğeniyorum. Uzun süredir de katıldığınız bir programa aramak, sizinle konuşmak istiyordum.
Evet.
Çok güzel oldu. Uzun süredir Beyaz Show'u da arıyorum zaten de daha önce hiç bağlanamamıştım. Bugün bağlandım ve bugüne denk gelmesi kısmet diyelim.
Baya derdini anlatıyor.
Çok mutluyum.
Çok çok sağ olun, çok teşekkür ederim söylediğiniz güzel şeyler için.
<laughs> Çok iyi oldu.
Çok ben ki sizin kadar kendimi belki tanımlayamamış olabilirim bu programda. Teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.